Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber evet kulübümüze gelebilirsiniz. Sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız yani. Mega Kumbara kasabiliriz. Mini game oynarız. Daha da detaylar açıklamada. Yani kanalımın açıklaması değil de kulübün açıklamasında. Nasıl haritalar oynarız? Onu göstereyim arkadaşlar. Şimdi şöyle bir haritam var. Ortaya Piper geçiyor. Sen de ondan kaçıyorsun. Onu biliyorsunuzdur. Başka şöyle bir haritam var. Ortaya denizde gidebilen bir karakter seçiyorsunuz. Çalılıklara da Bull alıyorsunuz. Çalılıklarda Bull duruyor. Bir tane kişi havuzda duracak. Ve onlar denizde duran kişiye bullar uçarak, yani ultisiyle giderek öldürmeye çalışacak. Bunları yapacaklar. Diğer haritada da, bu haritada da evet, ben ortaya geçeceğim. Hani şu tek kişilik yer var ya, oraya geçeceğim arkadaşlar. Siz de çalılıklara geçeceksiniz. Ben Colette'le ulti kasacağım sizden. Sonra sizi çıkarmaya çalışacağım alandan. Burada da ortaya Nita'nın ayısını atacağım ben. Siz de ondan kaçacaksınız. Tabi bu haritalarda kim kazanıyorsa ona o olacak. Ne yapacaksa yani. Böyle bir kulüp. Ben bunu tanıtmak için bu videoyu yaptım. Herkes gelebilir. Hızlıca bence gelin, yerinizi kapın. Çünkü sonradan gereken kupayı arttıracağım. Haberiniz olsun. Ben bu videoyu asıl kulübü tanıtmak için yaptım ama yine de birkaç maç yapalım böyle bir. Ana! Savaş topuna girmişim. Hayır ya. Eksi yiyeceğim şimdi. Bu arada 16.000 kupa oldum arkadaşlar. 16.000 kupa oldum. Beni bir tebrik edersiniz herhalde kulübe geldiğinde. Bir sürü mini game oynarız. Daha şeyler bulmaya çalışıyorum.
Oo. Yenildik ya zaten. Ben yanlışlıkla buna girdim. Hadi. Hadi be. Ya ben maçı salacağım zaten ya. Öylesine oynuyorum bu maçı. Zaten eksi yiyeceğiniz besbelli. Ben yanlışlıkla savaş topuna girmişim. Ah, attılar. Allah şimdi top zaten ya. Zaten bir videomda da bahsetmiştim böyle bir kulüp açacağımı. Sözümü de tutarım ben. Hemen altını, 1000 altınımı alınca 1000 altınımı alınca da hemen işe koyuldum. Aa, attık hadi. Tamam. Hayır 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 hayır, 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 hayır. Tamam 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 tamam. Tamam hadi. Kaybedeceğiz dedik ama kazanabiliriz. Belki. Bir umut varsa. Ki var gibi görünüyor. Hayır. Oo, hiper şarja basıyordum var ya, basmamışım iyi ki. Hayır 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 hayır. Yes. Ya. -5 yedik. Ben şunu alacağım. Ortaya aldık ve oynayacağız. Bu arada arkadaşlar tatile girdiniz. Tabii ben de girdim. Abi karneleriniz nasıl arkadaşlar?
Yorum yazmak istiyorsanız bunu yorumlarda belirtebilirsiniz. Ben yorumlarınızı okumayı seviyorum. Bir kötü bir yanım varsa söyleyin, düzelteyim. Bir oynamak istediğiniz oyun varsa da söyleyin. Hani ben bunları yoruma yazın yani. Tamam, çok görüntülenme alamıyoruz videolarda ama yani o kadar abonemiz var. Git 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 git. Git git. Git git. Çok uyumlu. Tabii şu an artıyı garanti aldım zaten. Ben şu an Allah ne verdiyse dalıyorum. Hayır. Zorunda mıydın? Neyse. Artımı aldım. Bu videoyu yayınladıktan sonra hemen gelebilirsiniz. Yani böyle ileride şunu yapabilirim yani. Bunu yükseltebilirim. Şöyle falan yapabilirim ama daha da izlendiğimiz zamanlar. Daha da büyük YouTube kanalı olduğumuzda. Şu an böyle yapalım bir. Ondan sonra çıtayı daha da yükseltiriz. Biz ilk önce çünkü bir alalım izleyicilerimi. Ondan sonra ona göre yaparız. Ben şunu alabilir miyim? Yok, alamam. Ben şunu alayım o zaman. Git. Hayır git. Willow git. Hayır, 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 hayır. Yes. Hayır, hayır, hayır. Hayır ya. Neyse, artı aldım. Nasıl? Neyse, videoyu burada sonlandırayım zaten. Asıl amaç tanıtmaktı. Herkese görüşürüz. Bay bay ve kulübe gelin.